Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Kova burcu ve yükselen Kova burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar 15-18 Mayıs için olacak. Bakalım bu 4 gün, önümüzdeki 4 gün Kova burcu ve yükselen Kova burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülüyor. Ve bu açılım abonelerime niyet ediyorum. Abone olmayanlar için abone olmaya davet ediyorum ve herkese faydalı olsun. Ve Kova burcu niyet ediyorum arkadaşlar. Ve yükselen Kova burcu. Ve arkadaşlar bir arkadaşı sordu. Arkadaşlar Kova burcu zaten sizin doğduğunuz ay burcu. Ay burcu normal ben kova demiyorum. Hiçbir zaman söylemiyorum ay burcu Kova. Kova burcu sizin doğduğunuz ay, yükselen bu güneş burcunuz. Evet, şimdi bakalım Kova burcu bu 4 gün içinde senin sağlık durumu ve enerji nasıl görünüyor? Ay, Joker kartı. Joker kartı, bak size öyle söyleyeyim nasıl bir enerjiniz var. Hiçbir şeyiniz umurunda değil. Öyle bir üzerinizde, öyle bir hafiflik, öyle bir sorumsuzluk var. Hiçbir şey umursamıyorsunuz, biliyor musunuz? Hiçbir şey ciddiye almıyorsunuz. Ciddiye almak istemiyorsunuz. Bak burada bir yenileme enerji, yenileme. Sanki bak size öyle söyleyeyim, sanki sıfırlamışsınız bak. Sıfırlamışsınız. Ve bu sıfırlama nasıl diyeyim, çocuk gibi olur ya, çocuk, yeni doğan çocuk biraz davranışlarla değişik gösterebilir ve sen de böyle Kova burcu, sen de öyle çocuk gibi biraz da davranışları var. Eğlenmek istersin, espri yapmak istersin, ne bileyim koşmak istersin. Bak çocuk gibi vakit geçirmek istersin. Böyle bir güzel bir enerjiniz var. Ve sağlık konusunda burada yeni bir şey görünüyor sizin için. Yeni bir tedavi görüyorsun. Sıfırdan gibi bir şey başlıyorsun olabilir. Bak buradan ya yeni bir şey varsa da burada çok ciddi bir şey yok. Hiçbir şey, sıfır bir şey yok. Bak, sıfır. Ve enerjiniz öyle. Bakalım önemli bir olaylar, konular bu 4 gün içinde. Kupa dokuzlusu. Kupa dokuzlusu arkadaşlar, bu bir şeye gidiyorsun bak. Bir restorana, bir yemek olur ya, belki misafirliğe davet olursa bak, ya da bir yerde dedim kafe, restorana davetli olursun, düğün davetli olursun olabilir. Ve ayrıca kupa dokuzlusu arkadaşlar bizim dilek kartımız. Bu güzel, çok güzel bir kart. Bak burada görünüyor ki belki istediğin şeyler gerçekleşebilir. Çünkü bu mutluluk, bu rahatlama kartı nereden bu rahatlama enerji bir şey tetiklendiğini gösteriyor. Ve bu kupa dokuzlusu. Sen bak böyle her şey senin istediğin gibi ilerliyor bak. Böyle bir enerjin var.
Bakalım hangi alanda bu dileğini gerçekleşiyor? Ne gerçekleşiyor senin için? Neden bu kadar mutlusun? Bir zor durumun sonuna gelindi. Zor durumun sona gelindi ve buna böyle hafifleme, böyle bir rahatlama, bir kutlama yapıyorsun. Bir zor bir ilişki bittiğini, zor bir işten çıktığını, ne bileyim bir ödemekten zorladığı bir borcunu bitirdiğini, bir sana bir rahatlama olacak, ameliyat başarılı geçtiğini, devletten bir onay aldığını, yeni biriyle tanışmışsın. Bak kupası ve asa şövalyesi görünüyor. Belki yeni biriyle tanışıyorsun olabilir. Bu bir ya da bu barışma da olabilir ama bu karttan sonra inan ki bu kart çıktıktan sonra barışma olsa bile nasıl diyeyim, bu geri dönüş olmayan bir bitiş, geri dönüş olmayan bir bitiş çünkü bu bir yaralı. Sen ne kadar yaralandı, ne kadar yıprandı aynı şeyde görmek istemezsin. Biliyorsa. Bu belki ben size öyle söyleyeyim, yenileme, yeni bir aşk ya da seni bir şey mutlu edecek. Bak kupa ası sana bak bir şey, dolu bir kupa, dolu bir kupa, nasip kısmet gibi bir şey geliyor. Belki bir araç, çok çok istediğin bir araç, telefon, ne bileyim başka bir şey satın alacağını gösteriyor. Kova burcu güzel bir enerjin var ve kupa dokuzlusu. Bak inan ki üzerinizde nasıl bir rahat bir enerjiniz varsa, üzerinde hiçbir tıkanlıklar yok, psikolojik bir tıkanlıklar yok, engeller yok. Dilek bu süreçte size öyle söyleyeyim, dileklerinizi dileyin arkadaşlar. Çünkü üzerinizde nasıl diyeyim, nasıl çocuk dedim, çocuklar ne derler, duası kabul olur derler ya, ne bileyim. İşte böyle bir güzel bir enerjiniz var, temiz bir enerjiniz var ve bunu bak dileklerinize dileyin. İşler, o işler kılıç altısı iş, bir seyahat görünüyor Kova burcu senin için. Güzel bir geçecek bu seyahat. İş değişimi var. Belki ikamet değiştiriyorsun. İşle ilgili sıkıntılar var. Bu iş sıkıntı, bu karanlıktan bak çıktığını gösteriyor. Aydınlığa doğru gidiyorsun. İş ilgili sıkıntılar bittiğini. Hatta bir bölüm, hatta bir kendi işini varsa belki iş mekanı değiştiriyorsun olabilir. Bak genelinden bu kart arkadaşlar bize krizden çıkış gösterir. Kriz ne olursa olsun iş hayatınıza krizden çıkış. Buradan ya iş seyahati yapacaksınız ya da iş ilgili güzel bir değişimler olacaksın için.
Para durumu. Para durumu arkadaşlar bir şey var senin burada. Para konusunda yıpranmışsın görünüyor. Yıpranma var. Hatta birazcık para ilgili sıkıntı var. Ama bu sıkıntı biraz senden kaynaklarını gösterir. Biraz hatalar yapmışsın para ilgili. Bu durum nasıl? Ama bu sıkıntı bitmesine de az kaldığını gösteriyor. Ve arkadaşlar para konusunda harcamalar, yanlış harcamalar yaptığınızı gösteriyor. Dikkat edin bak. Dikkat edin bak. Size öyle söyleyeyim. Burada güvenmediği insanlarla alışveriş içerisine girmeyin. Bazı bak sorumsuz yapıyorsun. Ha, bu sorumsuz bir hata. Sorumsuz para davrandığınız, harcandığınız gösteriyor. İlişkiye bakalım. Evet, burada bir imparator kartı. İmparator. Her şey planladığınız gibi, özel hayatınızda bir şeyiniz varsa, planınız varsa her şey planladığınız gibi oluyor. Ya da bu imparator dediğim gibi yeni biriyle tanışabilirsin. Burada bir yeni bir aşk çıktı ama böyle imparator düzgün, düzen, işini, gücü sanki saygın bir insanla, düzenli bir insanla ve biraz egolu olabilir ama düzenli bir insan, sorumlu bir insan hayatına giriyor olabilir. Bakalım bu imparator kartı bize ne söylüyor? Evlilik de olabilir. Onunla evleneceksin. O kişiye güvenebilirsin. Ve ayrıca arkadaşlar bazı Kova burcu evli olanlar için buradan özel hayatınıza için özellikle eşiyle, bak bu imparator sizin eşin gösterir buradan. Eşiyle bir bazı tartışmalar olabilir. Tartışma, gereksiz bir tartışma, saçma sapan konudan başlıyor ve ondan sonra kötü bitiyor arkadaşlar. Kötü bitiyor çünkü bu tartışma kimse kazanamadı. İkimiz birbirinize kırdınız, küstünüz. Ne için yaptınız? Ortada bir sorun yok, bir hedef yok. Ne hangi konularda tartışma olabilir? Çocuklarınız varsa çocuklar eğitim ilgili. Çocuk konuları tartışmalar olabilir. Ya da nasıl diyeyim? Güven ve buradan aziz kartı veriyorum. Geleneksel fikir ayrılığı olabilir. Geleneksel fikir ayrılığı, din ayrılıkları, din fikir ayrılıkları olabilir. Din konu üzerinde geleneksel adet konu üzerinde Bu ve çok kuralcı. Eşinize belki çok fazla kuralcı. Sen eşine karşı çok fazla kuralcı olabilirsin ve bundan dolayı bir sorunlar olabilir ama dediğim gibi kazanan yok, kaybeden yok. İkiniz birbirinize yıprattınız. Her şeyi söyle birbirinize yüz yüze her şeyi söylediniz. Söylemek gereken sözleri. Ondan sonra baktık. Bu kimse kazanmadı. Kim haklı çıktı? Kimse ortada haklı yok. Ortada haklı olacak bir konu yok arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Bakalım Perşembe. Perşembe arkadaşlar Tılsım Kralı ve Labirent. İş konusuna bazı bir hedefleriniz varsa bu Tılsım Kralı. İş anlaşmaları yapmaya düşünüyorsunuz. Sponsorlarla öyle bir görüşme varsa, kendi işin varsa bu işle ilgili bazı engellerle karşılaşabileceğinizi gösteriyor. Bu hedefinize ulaşmak için biraz dolaylı yollara yürümeniz gerekir. Bak iş ilgili hedefle uğraşmak istiyorsan dolaylı yollara uğraşacaksın. Çünkü düz yolları kapalı. Bu dolaylı yol biraz uzayabilir ama başarılı sonra hedef istediğin şeyler iş konusuna ulaşırsın. Mesela bir sponsoru arayacaksın. Ne bileyim para, herhangi bir desteğe ihtiyacın varsa bir anlaşma yapacaksın. Bunun dolaylı yolları yapacaksın. Biraz labirent var. Dediğim gibi Perşembe günü bir yerde yollar kapalıysa buraya girmeyeceksin. O yola girmeyeceksin, zorlamayacaksın. Dolaylı, dolaylı yürüyeceksin bak. Cuma günü arkadaşlar tilki ve kupa yedilisi. Tilki o kadar boş gün ki, o kadar boş insanlarla bir sohbetiniz var. O kadar boş insanlarla bir iki yüzlü insanlar, kurnaz insanlar seni kandırdığını düşünüyorlar. Bak seni bak bazı konuşacağınız insanlarla iki yüzlü insanlar tilki. Ve bu insanlar çok fazla yalan söylüyorlar. Çok fazla bazı şeyler sana vadelerle şey bulunacaklar. Çok fazla söz söyleyeceksin ama hepsi yalan. Gerçeklikten uzak. Bu ikisi yalan kart. İkisi kurnaz. Bu kart gerçeklikten uzak. Bu da bir tilki kart. İşte cuma günü arkadaşlar dikkat edeceksin. Birileri sana bir şey söylüyorsa. Dedikodum getiriyor. Başka bir şey mi söylüyor? Bilmiyorum. Dinlemeyeceksiniz. Dinlemeyeceksiniz çünkü yalan söylüyor. Gerçeklikten uzak. Ona göre hareket etmeyeceksiniz. Cumartesi günü bakalım. Cumartesi günü arkadaşlar güzel bir günü. Herhangi bir sınavın varsa bu sınav başarı geçecek. Bak cumartesi günü sınavlarınız varsa başarılı geçecek, kazanacaksınız.
Ve burada bir güneş kartı ya da sınav ilgili sonuçlar alacaksın, başarılı. O gelecek herhangi bir rekabet içerisinde bir ödül gibi bir şey alacağınız olabilir. Bir yarışma gibi bir şey içerisine girdiyseniz burada bir ödül görünüyor kova burcuları için. Aslında genelde güzel bir gün. Pozitif bir gün. Evet, bazı insanlar bir kalabalık içerisine giriyorsun ama bu kalabalıkta hepsi samimiyetsiz bir insanlar. Ve pozitif ol bak. Pozitif neşe, mutlu, güneş kartı aydınlık bir gün. Evet, bazı biriyle fikir ayrılığı yaşayabilirsin. Ama bunu takılma. Takılmayacaksın. Böyle fikir ayrılığı insanlarla. Çünkü buradan bak güneş kartı, ayrıca bu kartımız bak asa beşlisi ve güneş, bu arkadaşlar bir şey yükselebilir. Bir şey yükselebilir bak. Ve ne yükselebilir? Bir kargaşa. Toplum içerisinde kargaşa olabilir. Kargaşa, ne bileyim bir acaba bir şey mi katılıyorsun? Bir mitinge gibi bir şey mi katılıyorsun? Bu da olabilir çünkü. Çünkü güneş evet arkadaşlar bazı şey olur. Miting, kırmızı renkler arkadaşlar. Kırmızı renki ne demek? Kargaşa bazı yerlerde olabilir. Ve Cuma günü, pardon ne Cuma ya, pazar. Buradan bir şey var. Kupa beşlisi. Biraz enerji düşüren bir geçmişinde kaynaklanan bir hatırlar olabilir. Ya da bu pişmanlık da olabilir arkadaşlar. Bir ayı kartı, birler bu güç. Eş pişman olabilir. Pişmanlık var. Sana yapılan birler bir şey varsa bu insanlar pişman olduğunu gösterir. Pişmanlığı gösterir. Belki bunu düzeltmeye çalışacaklar. Kupa beşlisi ve ayı kartı. Buradan birazcık dikkat edin. Ayı kartı bir güç arkadaşlar ve bu güç sana yönlendiriyor. Birileri senin üzerine bir güç kurmaya, güç uygulamaya çalışır. Baskı olabilir. Senin biraz hayal, birileri sana bağırabilir. Biraz bak üzülüyorsun. Böyle bir şey var. Birileri sana karşı güçlü görünmek ister. Bu gücü kullanmak ister. Evet arkadaşlar, açılımımız sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.